Hayırdır abi? Gelmez bu saatte?
Sorma Kemalettin. Yürüyordum bir bakmışım buradayım.
Canını sıkmıştı seni.
Yok. Bu sefer can sıkan benim.
O zaman geç de abi. Sana bir çilingir sofrası hazırlayayım. Başka türlü dağılmaz bu efkar.
Sen bana bir peynirle kavun getir yeter Kemal.
Derhal abi.
Eyvallah.
Hakim Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Kemalettin, nasılsın?
Çok iyiyim Hakim Hanım. Bu gece kaçak çok. Bahçemiz şenleniyor sayenizde.
Ben biraz bunaldım. Bana en iyi gelen yerinde burası olduğunu hatırladım. Kalktım geldim.
Şeref verdiniz. Yeriniz hazır içeride. Buyurun. Siz de çilingirin sofrasına mı geldiniz?
Yok, ben bir Türk kahvesi içip kalkacağım.
Nasıl arzu edersiniz. Önden buyurun efendim.
Feride?
Ben ne kadar safım ya. Başına bir şey geldi diye endişelendim. Bütün gece uyumadım. Senden belki bir haber alırım diye o Yasin'i bile aradım. Öldün sandım ya. Başına bir şey geldi sandım. Bana söz verdi. Gelmediğini, aramadığına göre kesin kötü bir şey oldu dedim. Etmediğim dua kalmadı senin için. Ama salaklık bende. Maşallah sen gayet iyisin. Hatta o kadar iyisin ki gelmişsin bir de burada sefa yapıyorsun.
Feride bir konuşalım mı?
Bırak beni.
Lütfen.
Bırak, dokunma. Kemalettin. Bana bir küçük getir.
Hay hay. Yanında ne istersiniz? Kalamar yaptırayım mı?
Yok, kalamar yaptırma. Peynir ve beyaz leblebi.
Derhal.
Yalnız peynirin üzerine zeytinyağı gezdir.
Derhal.